Merhaba sevgili Akrep burçları, yükselen ve ay burcu Akrep olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Önümüzdeki günler sizleri neler bekliyor olabilir? Ona bakacağız. Öncelikle bir destenin altından başlayalım. Bu arada enerjimizi dileyen herkes dahildir. Şöyle bir keselim bakalım. Kupa yedilisi. Şimdi birazcık hayal alemi, birazcık fantaziler ve belki de bunların getirdiği birazcık böyle bir kafa karışıklığı durumu söz konusu olabilir. Bir durumla ilgili birden fazla seçenek arasında kaldığınızı düşünebilirsiniz. Bunların gerçeklik payı da olabilir. Yani gerçekten gerçekten böyle bir hani şeydir. Atıyorum, örnek veriyorum, bir fırsattır. Bazen de olmayan şey varmış gibi hissederiz ya da hayaller o kadar çoktur ki ama hiçbirini hani bazen böyle hayata geçiremezsiniz ya, bir sürü kafanızdan proje geçer ama hani öyle bir kafa karışıklığı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bir de üstüne üstlük büyük arkana A ile birlikte geldi. Bir şey önümüzdeki günlerde bir konuya dair kafan fazlasıyla karışık olacak gibi gözüküyor. Gerçek ve e, sahteyi, yani gerçek ve hayali, sahte demeyelim de çok böyle sahte bir enerji gözükmüyor burada. Ama hani ya da işte seçmen gereken ne? Ya da acaba şu da var ya, acaba bunu mu yapsam diye birazcık bir gelgit durumunun söz konusu olabilir arkadaşlar. Ruhunla ilgili bir arayış içerisinde olacaksın. Üç tane su enerjimiz var. Örnek veriyorum. Yani bu biriyle bir ilişkiye başlayıp başlamamaktan ruhunun, örnek veriyorum, nasıl bir kariyer istiyorum? İşte beş sene sonra kendimi nerede görüyorum? Bunlar arasında bir ikilem yaşamak, bunlar arasında bir gelgit yaşamak gibi bir süreç açıkçası özellikle burada duyguların çok yoğun olduğunu ve ağır bastığını görüyoruz. Duygular ve mantık arasında kalma durumun söz konusu olabilir. Birazcık bir kafa karışıklığı var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ben ne istiyorum? Kendimi nerede görüyorum? Ne olmak istiyorum? Bununla ilgili süreçler birazcık bizi etkileyebilir gibi gözüküyor. Şimdi sevgili akrepler, eğer yeniyseniz hemen şöyle söyleyeyim. Kehanet kartları ve tarot kartlarını bir kombin halinde yorumluyorum. Öncelikle şu destemden beş tane kart alacağım. Akrep burcu için. Bir destek, bir yardımcı bir el, bir bakalım. Akrep burcu için.
Sanki ge- gelecekle ilgili bazı beklentilerin ve hayallerinle ulaşmakla ilgili önümüzdeki günlerde çok önemli bir yardım alacaksın sanki sevgili akrepler. Biraz fazla şey yapmışız bunu. Çok önemli bir destek geliyor sana. Bakın sanki bir gökkuşağının altından geçebilmeni sağlayacak şekilde. Bir bakalım buna tabii ki diğer kartlarımıza da. Oo, hem de verdiğim bir mücadele var. Zorlandığın bir konu var. Birazcık kendini böyle bir yorgun savaşçı gibi hissediyor olabilirsin. Nasıl yapacağım, nereye yetişeceğim dediğin bir enerji içerisinde olabilirsin. Ama burada sanki biri senin galibiyete ulaşman için bir yardım eli uzatacak gibi gözüküyor sevgili akrepler. Hemen son kartı da bakalım. Büyük Arkana İmparator. Bu otorite konumundaki bir kişiyle ilgili olabilir arkadaşlar. Kiminiz için bu bir baba figürüdür, kiminiz için bir bilendir, kiminiz için de profesyonel anlamda destek alacağın biri olabilir. Her halükarda senin bu zorlandığın mücadeleyle ilgili dediğim gibi biri sana çok önemli bir destek verecek ve çok önemli bir yardım eli uzatacak. Ve sen bak o işte o gemi o limana gelecek ve sen o zorlu mücadeleden gökkuşağı enerjisine doğru bu imparator sayesinde geçecek gibisin. Değnek dokuzlusuna bir kart daha alalım. Kılıç beşlisi. O hem de yani gerçekten zorlayıcı enerjiler, çok büyük bir savaş ve bu savaşta hatta belki de gururunu incitmeye çalışanlar, hakkını yemeye çalışanlar, bu kişi örnek veriyorum Akrep Burcu öyle değildir diye seni bir yerde savunup örnek veriyorum itibarını düzeltmek için bir şeyler yapabilir. Bu mücadeleden çıkmanla ilgili sana maddi ya da manevi destek olabilir. Çok çok güzel destek alacaksın ve şu enerjiden dediğimiz şu çok sıkıntılı enerjiden şu değnek üçlüsüne geçeceksin sevgili akrepler. İkinci sıraya bakalım. Yeni bir yön diyor. Ha. Tamam, bir dakika. Şimdi bakın burada iki sayısı özellikle yine önemli sevgili arkadaşlar. Burada şimdi buradaki geçmiş tecrübelerinden de kaynaklanıyor olabilir. Bu arada beş sayısı da önemli. Geçmiş tecrübelerinde olabilir. Bu geçmiş tecrübelerin dışında bizzat birebir yine birilerinin sana akıl vermesiyle ilgili olabilir. Sevgili arkadaşlar, ama ben bunu daha çok içinizden gelen bir enerji olduğunu düşünüyorum. Şöyle düşünün. Bir şey yapıp yapmamakla ilgili ikilemleriniz var. Kararsızlıklarınız var. İçten içe bir yandan bir tatmak istiyorsunuz o şeyi. Ama biliyorsunuz ki senin için iyi değil. Senin gelecek planlarına uymuyor. Senin hayatında yeri olması gerekmiyor. Sana zarar verebilir. Ve sen yeni bir yön belirliyorsun sanki.
Anlatabildim mi? Oraya daha fazla yaklaşmıyorsun. Sana zarar veren ya da verme ihtimali olan şeylerden geçmiş tecrübelerin, yine belki yeni akıl veren insanların da etkisi olabilmekle birlikte ama özellikle geçmiş tecrübelerin sayesinde bir tereddütte kalıyorsun ama diyorsun ki hayır, ben yeni bir yöne doğru bakıyorum. Görüyor musun? Elinde dürbün var arkadaşlar. Şu ikiden şu ikiye geçiş yapıyorsun şunun sayesinde. Yani işte sigarayı bırakmam lazım. İçtim de ne oldu? Yine sadece bir örnek. Bu kişiyle ben hiç hiç hayatıma ben bunu almayayım. Bu bana zarar verebilecek bir tipe benziyor. Aslında bir yandan da bir cazibesi var arkadaşlar. Ama yok ya, ben bu şeye hiç bulaşmayayım. Bakın bu hayatınızdaki herhangi bir alanla ilgili olabilir. Çünkü diyeceksiniz ki sütten ağzım yandı benim. Ben çok ders çıkardım. Onları da boşuna yaşamadım. Ben geleceğe bakıyorum. Yeni bir yöne bakıyorum. Dediğiniz senin için iyi olmayan, hayırlı olmayan şeyleri geride bırakacağınız bir sürece doğru ilerleyeceksin sevgili akrep burçları. İyi de yaparsın. Çünkü senin için değil bu diyor. Bu sana göre değil diyor. Üçüncü sıraya bakalım. Akrep burçları için Büyük Arkana Münzevi. Ay çok iyi. Büyük Arkana Kader Çarkı, Kılıç Şövalyesi. Şimdi burada <laughs> arkadaşlar ben sana şöyle söyleyeyim. Bunu bir bataklığın içerisinde gömülmeye e, ramak kalmış bir araba resmi var. Bakın orada boğulmak diyor kart. Yani sanki bir bunu yani tabii ki açılım nezdinde bakacak olursak çıkmaz sokak. Anlatabildim mi? Yani bizi endişelendiren şeyler. Sanki çıkış yolu bulamıyoruz. Bir şekilde bir çırpınıyoruz, bulamıyoruz dediğimiz şey. Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Kendimizi karanlık bir yolda hissediyoruz. Ee, sıkıntılı bir enerji, bir şeylere çözüm arıyoruz ama adeta çırpındıkça batıyoruz gibi. Ya da belki de yanlış bir müdahalede bulunsan, bir çırpınma hareketinde bulunsan belki hepten batacaksın. O yüzden en doğru kararı vermen lazım. Gibi gibi bir arayış. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama dediğim gibi bir çıkmaz sokak hissiyatı. Fakat önümüzdeki günlerde sen iki büyük arkanamız var ve iki ardışık sayılar özellikle büyük arkanalarda geldiği zaman ben buna çok dikkat çekiyorum. dokuz ve on sevgili arkadaşlar. Sanki bu enerjiden sen kurtuluyorsun. Şanslı, talihli bir sürece doğru geçiyorsun ve tam tamamen boğulmak üzereyken e, sevgili akrep burçları tam buna böyle bir ramak kalmışken evren seni buradan kurtarıyor sanki. Ve bir bakmışsın hani bataklıkta, çamurda yürümek gibi düşün. Ağır ağır yürürsünüz ya en fazla ayaklarınız yerde çamurun içerisindeyken. Bak olaylar nasıl bir kılıç şövalyesinin hızla dört nala giden enerjisine doğru dönüşüyor. Sen dediğim gibi tam boğulmak üzereyken, tam ramak kalmışken Enerjiler çok yavaş ilerlerken, bir türlü çıkı-, çık-, çıkılacak bir yol bulamazken kader seni öyle bir destekliyor ki sen fişek gibi devam ediyorsun. Böyle bir süreç. Oradan bir çıkıyorsun ve fişek gibi kaldığın yerden yoluna devam ediyorsun. Böyle bir süreç var gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Çok iyi. Şansın yaver gidecek bu konuda özellikle. Çünkü oradan çıkmak senin zaten e, alnına yazılmış, kaderine yazılmış. Şu anda geçici bir süreç yaşıyor olabilirsin. Önümüzdeki günler kısa bir süreç yaşayacak olabilirsin ama merak etme, şans senden yana. Öyle bir enerji. Evet, gizli olan ne diyor? Tam da Akrep Burcu'nun sorgulayacağı bir şey. Gizi, gizemi sever biliyorsunuz Akrep Burcu. Kupa dörtlüsü, Büyük Arkana mahkeme. Allah, yine iki ardışık sayı, iki büyük arkana. on dokuz ve yirmi peş peşe geldi. Burada da dokuz ve on. Bakar mısınız? Peş peşe gelmişti arkadaşlar. Şimdi burada sen bir şeyden haberdar oluyorsun. Önemli bir sır açığa çıkıyor gibi gözüküyor. Ve burada bu önemli sırrın bayağıdır, şöyle söyleyeyim, deve kuşu gibi kafasını da kuma gömmüş. Sen göremiyorsun bunu. Bu birinin ya da birilerinin seninle ilgili duyguları olur, düşünceleri olur, e, senden saklamaya çalıştığı şeyler olur. Dediğim gibi deve kuşu gibi kafası bakın kuma gömülmüş vaziyette. Ama bir sır açığa çıkıyor. Sen ve bakın burada mahkeme kartı da yine güneş simgesiyle anlatılmış, gösterilmiş, görüyor musunuz? Sen bir şeyi öğreniyorsun. Artık tesadüfi olabilir bu şey. Ya da belki de senin çabanla da olabilir kimileriniz için. Önemli olan burada nok-, buradaki nokta şuradaki gizlenen şey, böyle kuma gömülmüş şeyi hop sen çıkarıyorsun oradan. Perdenin arkasını aralıyorsun. Gardırobun içerisinde ne var görüyorsun. Ve bir aydınlığa ulaşıyorsun. Ve bu ortaya çıkan sır her neyse senin lehine oluyor. Senin hayrına oluyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ben buna mahkemeye bir kart seçeceğim. Akrep Burcu için. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür etmek istiyorum. Kupa sekizlisi. Sen sanki ne var biliyor musun? Sıkıntılı bir enerji ortaya çıkıyor ve sen bu sıkıntılı, yani öğrenmen gereken bir şey daha doğrusu öyle söyleyeyim. Gözünün açılması gereken bir şey ortaya çıkıyor ve sen bu ortaya çıktıktan sonra kendini o şeyden koparıp güneşe doğru ilerliyorsun. Böyle bir enerji. Ya da işte bilinmezlikten bilen, her şeye hakim, bütün bilgilere vakıf bir enerjiye doğru ilerliyorsun. Anlatabildim mi? İlla bir yerden bir yere gitmen şart değil. Önemli olan burada karanlıktan aydınlığa çıkmak. Ve bu aydınlığa çıkış, güneş var, bakar mısın? Yani iyi ki bunu öğrenmişsin ya, iyi ki zamanında öğrenmişim mesela diyebileceğim bir şey sanki. Böyle bir enerji arkadaşlar.
Çok önemli bir sır açığa çıkıyor ve senin lehine gelişmeler oluyor. Son sıraya bakalım. Kısıtlamalar diye çevirebiliriz bunu. Blokajlar. dört sayısı önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tıkanmış, uyuyan, bloke olmuş, belirsizliğin hüküm sürdüğü, kış uykusunun hüküm sürdüğü sanki enerjiler. Ama özellikle ben senin burada kendi kafana koyduğun engellemeler olduğunu düşünüyorum. Belli bir takım belki de korkularından, endişelerinden, gitmen gereken yolu bulamamak, bazı geçmiş belki de tecrübelerden kaynaklanıyor olabilir bu. Bu bizzat, çünkü Akrep Burcu zaten bir şey isterse elde eder onu arkadaşlar. Kolay belki de olmaz ama eninde sonunda elde eder. Burada şey var arkadaşlar, sen sanki önümüzdeki günlerde kendin bizzat kafanda koyduğun kafesten çıkıyorsun sanki. Böyle bir enerji var. Çünkü bir şeyle ilgili düşünüyorsun, biraz daha düşünmeye ihtiyaç duyuyorsun. Cevap arıyorsun, bulamıyorsun. Cevabı buldun, korkularından hareket edemiyorsun. Böyle bir sanki enerjiden bakın hedefe doğru son sürat bir şekilde ilerlediğin, bütün blokajları yok saydığın, korkularını yendiğin ve kendince aradığın cevapları bularak o kafesten kurtulduğun, kafesten çıktığın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Hemen buna bir kart seçelim. Neye seçelim? Şu kılıç dörtlüsünü alıyorum. Akrep burcu için. Büyük arkana asılan adam. Çıkış yolunu buluyorsun sanki. Labirentin çıkış yolunu buluyorsun arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Labirentten çıkış, kaçış. Ve biliyorsunuz savaş arabası zaten adı üstünde araba yolda gider. Evet, belki de tam buraya sapıyorsun, hop bir şey çıkıyor. Ya da diyorsun ki önümde çok engeller var, nasıl aşacağımı bilmiyorum diyorsun. Enerjinin kendisi durağan, özellikle kendin kımıldamaya korkuyorsun. Çünkü yanlış bir yola saparsan belki de tamamen kaybolacağından korkuyorsun. Fakat önümüzdeki günlerde buradan çıkıyorsun. Ve buradan çıkıp, burada da bakın iki tane at vardır. Burada da iki tane kuş var ve yine de bir on iki. Sen çıkış noktasına varıyorsun sanki. Böyle bir enerji olacak önümüzdeki günlerde sendeki kar- kararlılık, azim, gücünü, cesaretini bulabilmen, hatta çıkış yolunu, seni çıkışa vardıracak en kısa yolu keşfetmenle birlikte sevgili akrep burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.